Lionel Messi yıllardır dünyayı defalarca şoke etti. Ne de olsa dünyanın en çılgın oyuncularından biri. Ama oğlu daha da çılgın. Tüm Camp Nou'yu trollemekten çılgın yeteneklerini sergilemeye kadar şimdiden yıldız bir futbolcu gibi davranıyor. on numara. Mateo şimdiden tıpkı babası gibi çılgın solo goller atıyor. Mateo gerçekten de Messi'nin D N A'sını almış. Kesinlikle Messi'nin yeteneğine sahip. Aslında babasının attığı çılgın solo goller düşünüldüğünde şaşırmamak lazım. Bu golleri Bayern'e, Brezilya'ya, Bilbao'ya bile attı. Mateo da bu konuda babasına çekmiş. dokuz numara. Mateo gol atma konusunda harika olsa da aynı zamanda çok iyi bir laf ebesi. Zaman zaman babası Messi'ye bile saygısızlık ediyor. Dünyada Messi'ye bu şekilde saygısızlık edebilecek tek kişi o. Kazanılabilecek her şeyi kazanmış bir adama laf çarpabiliyor. Hepsi bu kadar da değil elbette. sekiz numara. Mateo'nun iki bin on dokuzda yaptığı şey tek kelime çılgınca. iki bin on birde Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Messi'nin gelmiş geçmiş en iyi gollerinden birini kelimenin tam anlamıyla kopyaladı. Barcelona, Angel Di Maria, Mesut Özil ve eski rakibi Cristiano Ronaldo gibi süper yıldızlarla dolu ve elit menajer Jose Mourinho tarafından yönetilen dünya standartlarında bir Real Madrid takımına karşı kazanmak zorundaydı. Tüm bunlar Messi'nin gözünü korkutmaya yetmedi ve tam da takımının ona ihtiyacı olduğu anda gelmiş geçmiş en büyük gollerinden birini atmaya karar verdi. Vay be, böyle bir asist daha görülmez. Barcelona finale yükseldi ve Messi üçüncü Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazandı. Bu muhteşemliği sadece Messi'nin kendi D N A'sı tekrarlayabilir. Genç Mateo'nun yapmaya çalıştığı da tam olarak buydu. Baksanıza, Messi'nin golüyle birebir aynı. Tıpkı babasına benziyor. Yan yana konduğunda gollerin aynı olduğu daha net görülüyor. Büyüdüğünde neler yapacağını artık siz hayal edin. yedi numara. Mateo umarım önde oynamaya kararlıdır. Çünkü çalımları oldukça tehlikeli. iki bin yirmi birde evde oynarken bu sert müdahaleyle neredeyse kardeşinin bacağını kırıyordu. Gerçek bir maçta Mateo'ya direkt kırmızı kart çıkardı. Sergio Ramos ile çok fazla zaman geçiriyor herhalde. Thiago da geçenlerde Mateo'dan intikamını almış. Babaları gibi forvet oynasalar iyi olur. Çünkü savunmada anında oyundan atılırlar.
altı numara. Mateo'nun iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda yaptıkları dünyayı şok etti. Messi ve Arjantin takımı on altıncı turda Avustralya'yı yenerken Mateo biraz fazla heyecanlandı ve Arjantin taraftarlarına sakız fırlattı. Antonella bundan hiç memnun görünmüyor. beş numara. Antonella ve Messi turnuva bittikten sonra Mateo'nun neler yapabileceğini gördüklerinde etkilenmiştir kesin. Çünkü Messi Fransa'yı üç üçlük çılgın bir beraberlikle penaltılarda yenerek Dünya Kupası'nı kazandıktan sonra Mateo ve Messi'nin çocukları kutlama yapmak için sahaya çıktılar. Messi tüm dünyaya sihrini gösterdikten sonra Mateo da babasının en sevdiği hareketini taklit ederek neler yapabileceğini gösterdi. Mateo, La Croqueta'yı yaparken tıpkı babası gibi görünüyordu. dört numara. Mateo'nun iki bin on dokuzda yaptığı ise Messi'ye, Suarez'e ve Barcelona'ya karşı büyük bir saygısızlıktı. Barça iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun ilk iç saha maçında Real Betis'le oynuyordu. Taraftarlar Frenkie de Jong'a yetmiş beş milyon, Junior Firpo'ya on sekiz milyon ve yeni yıldız forvet Anthony Griezmann'a yüz yirmi milyon harcandığı için yeni sezonu heyecanla bekliyordu. Messi ve Suarez sakatlandıkları için maçı çocuklarıyla birlikte tribünden izlediler. Herkes bu sezon Barça'dan büyük şeyler bekliyordu. on dördüncü dakikada Griezmann gol attı ve tüm taraftarlar öfkelendi. Bir taraftar hariç. Mateo'nun troll olduğunu biliyordum ama tüm Camp Nou'yu trolleyeceğini düşünmezdim. Neyse ki Barça, Griezmann, Perez ve Jordi Alba'nın golleriyle maçı beş iki kazandı. Ne var ki sezon bir bütün olarak Barcelona için o kadar da başarılı geçmedi. üç numara. Şimdi ilk üçe giriyoruz. Bu da işlerin çığırından çıkmak üzere olduğu anlamına geliyor. Çünkü üç numarada Mateo yaşına göre çılgınca bir top sürme performansı sergileyecek. Ne kadar hızlı olduğuna bir bakın. Tıpkı küçük bir Messi gibi sürüyor ve savunmacılardan kaçmak için yaptığı çalımlar inanılmaz. iki numara. Mateo'nun o maçtaki tek etkileyici becerisi bu değildi. Çünkü topu kendi kalesine kadar çalımlarla taşıdı. Mateo'yu kimse durduramaz. bir numara. Mateo'nun son golü o kadar iyi ki Leo'nun bile böyle bir hareket yaptığını görmedim. Az önce ne izledim ben? Thiago Messi pek çok oğul gibi babasını bir kahraman olarak görüyor ve bir gün onun izinden gitmeyi arzuluyor. Tıpkı babasının yaptığı gibi dünya futbol sahnesinin zirvesine ulaşma hayalleri var. Bu hayranlık ve saygının derinliği konusunda herhangi bir şüpheniz varsa Thiago'nun kendisini dinlemeniz yeterli. Babasına büyük saygı duyduğu ve onu sahadaki başarısını taklit etmeye kararlı olduğu çok açık.
Thiago Messi, Arjantinli futbol efsanesi Lionel Messi'nin en büyük oğludur. Bilmeyenler için Lionel Messi birçok kişi tarafından tüm zamanların en iyi futbolcularından biri olarak kabul ediliyor. Kariyeri boyunca prestijli Ballon d'Or ödülü de dahil olmak üzere sayısız ödül ve övgü kazandı. Ballon d'Or ödülü her yıl dünyanın en iyi futbolcusuna verilmektedir. Messi başarılarının yanı sıra eski takımı Barcelona'nın on İspanya Ligi şampiyonluğu ve dört UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu da dahil olmak üzere çok sayıda şampiyonluk kazanmasına katkıda bulundu. En büyük hayali olan Dünya Kupası'nda kazanan Messi dünyanın en iyi iki futbolcusundan biri olarak gösteriliyor. Kimilerine göre dünyanın en iyi futbolcusu. Şu anda ise Messi P S G takımından ayrılarak Amerika'nın Miami takımına transfer oldu. Amerika'yı seçmesini en büyük nedenlerinden biri olarak ailesi olduğu düşünüyor. Messi ailesiyle daha çok vakit geçirmek için Amerika'ya gitti. Messi'nin Arjantin milli takımında da muazzam başarılar elde ettiğini zaten biliyorsunuz. Messi kariyeri boyunca ülkesini beş Dünya Kupası'nda temsil etti ve takımı adına yüzün üzerinde etkileyici gole imza attı. Babası hakkında anlatacaklar bitmez ama bugün Thiago'ya ve gelecek vaat eden futbol hedeflerine odaklanacağız. Futbol efsanesi Lionel Messi ve model Antonella Roccuzzo'nun en büyük oğlu olan Thiago Messi Roccuzzo iki Kasım iki bin on ikide Barcelona'da dünyaya geldi. Thiago üç çocuktan ilkidir ve doğduğundan beri ilgi odağı olmuştur. Thiago potansiyel altın sağ ayağı olan yükselişteki bir futbolcu. Şu anda P S G'nin genç takımlarında forma giyiyor ve babasının izinden gidiyor. Son transfer haberleriyle birlikte Thiago da muhtemelen babasıyla birlikte Amerika'ya gidecektir. Başlangıçta Thiago futbolla çok fazla ilgilenmiyordu. Küçük kardeşi Mateo'nun futbola daha doğal bir yeteneği vardı. Ancak Thiago şu anda on bir ve tıpkı babası gibi büyük bir futbolcu olacağının işaretlerini şimdiden veriyor. Thiago, Barcelona Futbol Okulu La Masia'ya ilk kaydını yaptırdığında sadece sekiz yaşındaydı. Ailesi bunun oğlanın futbola sevgi duymasına yardımcı olacağını umuyordu ve taktikleri işe yaradı. Thiago iki bin yirmi yılında on sekiz yaş altı takımında etkileyici goller attı. Öyle ki bu yetenekleri babası Messi'yi bile şok etmişti. Barcelona'nın genç takımlarıyla antrenmanlara çıktı ve hatta takımın bazı maç kadrolarına dahil edilerek genç futbol dünyasında adını duyurdu. Gelin küçük Messi'nin futbolda yaptıklarına kısaca bir göz atalım. Lionel Messi World Soccer'da Thiago'nun futbol tutkusundan bahsederken şunları söyledi. Thiago ve Mateo futbolu gerçekten çok seviyor ama futboldan daha iyi anlayan Thiago çünkü daha büyük ve sürekli futbol hakkında konuşuyor. Doymak bilmiyor. Her zaman sorular soruyor ve hatta performansım iyi gitmediğinde bana notlar veriyor.
Ağustos iki bin yirmi birde Thiago'nun ailesi babasının P S G'ye katılmasıyla Fransa'ya taşındı. P S G sadece bir Messi ile anlaşmakla kalmayıp toplamda üç Messi'yi kadrosuna katarak birçoğumuzu şaşırttı. Leo ile çocukları. Pek çok kişi bunu geleceğe yatırım olarak düşündü. Thiago ve Mateo, Arjantinli yıldız Messi'nin oğulları şu anda kulübün alt takımlarıyla antrenman yapıyor ve profesyonel futbolcu olmak için çok çalışıyorlar. Thiago P S G Akademisi'nde pek çok kez antrenmana çıktı. Onun ve Mateo'nun lig antrenmanlarından videolar görmedik ama onları babalarıyla birlikte birçok kez antrenman yaparken izleme fırsatımız oldu. Messi evde çocuklarıyla oynarken bile rekabetçi. Kısa süre önce eşi Antonella tarafından yayınlanan bir videoda Messi'yi arka bahçesinde çocuklarıyla futbol oynarken görebilirsiniz ve çok rekabetçi görünüyor. Karısı ondan çocukların kazanmasına izin vermesini istemek zorunda kalmış. Genç yaşına rağmen Thiago, babasını bu kadar başarılı bir futbolcu yapan beceri ve yeteneklerin çoğuna şimdiden sahip. Mükemmel top sürme yeteneğine sahip ve aynı zamanda kale önünde çok iyi bir bitirici. Thiago, spora olan tutkusu ve azmi nedeniyle babası tarafından bir fenomen olarak adlandırılıyor. Babası T C Sports'a yaptığı açıklamada Thiago bir fenomen, gerçekten çok iyi dedi. Thiago'nun önünde hem futbol sahasında hem de saha dışında çok parlak bir gelecek olduğu açık ve Lionel Messi gibi ona rehberlik edecek ve destek olacak bir babayla yapabileceklerinin sınırı yok. Barcelona taraftarları da ziyarete gittiklerinde babası Messi'ye mutlaka saygı göstermeye geliyor. Bu son ziyaretlerden birinde Thiago, Barça taraftarları üzerinde güçlü bir etki bıraktı. Medya havaalanı kapısında beklerken Thiago'nun P S G forması giydiği görüldü. Sonra sokağa adımını atar atmaz eliyle armayı hızla kapattı ve kendisini bekleyen arabaya binene kadar elini indirmedi. Bu kararlılık birçok kişi tarafından fark edildi ve takdir edildi. Hatta bazıları ona sosyal medyada kral lakabını taktı. Halktan gelen alkışlar ve destek Thiago'nun zaten etkileyici olan itibarını daha da arttırdı. Bu küçük jest, Lionel Messi'nin Barcelona'dan P S G'ye gidişiyle ilgili pek çok kişinin hissettiği duyguları da çok iyi anlatıyor. Kulüpte hala onu özleyenler olduğu açık. Thiago'ya doğumunda çok değerli bir forma hediye edildi ve ayrıca birçok kez babasının geleneksel on numaralı formasıyla görüldü ama alt kısmında Messi yerine Papi yani baba yazıyordu. Thiago ve kardeşleri Katar iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'nda babalarına desteklerini gösterdi. Thiago babasının formasını giyerken ve tribünlerden ona tezahürat yaparken görüldü. Bu tüm aile için yürek ısıtan bir andı ve Dünya Kupası'nın sadece oyuncular için değil, sevdikleri için de ne kadar önemli olduğunu gösteriyordu.
Thiago'nun babasıyla ve tüm başarılarıyla gurur duyduğu açık. Thiago'nun onu küresel düzeyde rekabet ederken izlemekten heyecan duyduğu şüphesiz. Thiago'nun küçük kardeşi Mateo da ona yetişmeye çalışıyor. Üç kardeşin ortancısı olan Mateo neredeyse ağabeyi Thiago kadar hızlı yükseliyor gibi görünüyor. Babaları Leo bir röportajında şöyle diyor. Mateo biraz futbol oynuyor. Thiago'dan daha iyi koordinasyona sahip ve topa iyi vuruyor. Mateo'nun boyu küçük olabilir ama ciddi yetenekleri var. Pek çok kişi Mateo'nun yeterli eğitim ve kararlılıkla teknik açıdan ağabeyi Thiago'yu bile geçebileceğine inanıyor. Ağabeyinden iki yaş küçük ama ağabeyinin o yaşlarda sahip olduğu zevklere sahip gibi görünüyor. Elbette Thiago ve Mateo'nun bu seviyeye ulaşmaları için daha önlerinde uzun bir yol var ancak doğru rehberlik ve destekle kendi başlarına birer yıldız olma potansiyeline sahipler. Thiago büyümeye ve gelişmeye devam ettikçe gelecekte onu nelerin beklediğini bilemeyebiliriz. Ancak babasının izinden gideceğini ve hatta belki de onu geçeceğini varsayabiliriz. Sizce Thiago bir sonraki Messi efsanesi olabilir mi? Yoksa bu görevi küçük kardeşi Mateo mu devralır? İzlediğiniz için teşekkürler.